Arkadaşlar fiyatlar zaten bildiğiniz gibi dolar on dört lira. İnanılmaz bir yükseliş var ve biz de tekrar incelemek için bakalım fiyatlar ne kadar yükselmiş. Onları incelemek için videoyu çekiyoruz. Yine haftanın bilgisayarlarına bakacağız. Fiyat performans varsa seçeceğiz. İçlerinden zaten mutlaka fiyat performans bir bilgisayar çıkar, çıkacak. Hadi o zaman videoya başlayalım. Şimdi şöyle bir fiyatlara baktığımız zaman G T bin otuzlu bilgisayar beş bin altı yüz lira, Ryzen üç bin iki yüz A F ile i üç on bin yüz beş F ile R X beş yüz altmış yedi bin yedi yüz liraya fırlamış. Bunlar geçen hafta G T X bin altı yüz elli ile satılıyordu. Bu işlemci ve G T X bin altı yüz elli vardı. yedi bin lira civarında satılıyordu. Yani muazzam bir fiyat artışı var. Fiyat artışı söz konusu. Evet, fiyatlar şu anda gördüğünüz gibi R X beş yüz altmışlı bilgisayarlar sekiz buçuğa kadar çıkıyor. Hatta dokuza kadar çıkıyor arkadaşlar. dokuz bin sekiz yüz adam bak R X beş yüz altmış. Yani bu fiyatlar hiç normal değil. Bir an önce düşmesi gerekiyor bunların. bin altı yüz ellili, G T X bin altı yüz ellili ve i beş on bin dört yüz F'li on bir bin iki yüz doksan bir liraya satılıyor. Şu an zaten alınması gereken bilgisayar on bir bin liradan başlıyor. G T X bin altı yüz elli bir sınır değer oldu artık. bin elli Ti ve bin altı yüz elli, R X beş yüz altmış, beş yüz yetmiş on bin lira verilecek kartlar değil. Yani örneğin burada i beş dokuz bin dört yüz F var, R X beş yüz altmış var, on bin dört yüz lira istiyor ama on bin dört yüz F ile bin altı yüz elli var, on bir bin iki yüz doksan bir. Buna göre uygun bir fiyatta. Ama yine de düşük fiyatlıların da bir ne kadar fiyat performans olduğuna bakmamız gerek. Çünkü illa bilgisayar alacak arkadaşlar çıkacak ve alacağınız F P S'leri size söyleyeyim burada. Şimdi bu A P U sistemlere baktığımız zaman Ryzen beş üç bin üç yüz elli G Pro. Şimdi bu beş bin beş yüz seksen üç lira. İçinde tek işlemci var. Başka değiştirebileceğimiz bir işlemci var mı bakalım. Leo üç. Hmm, sonra da size bu işlemciyle alacağınız F P S'i söyleyeyim. yüz on, yüz, yüz on F P S civarı alacaksınız. C S G O, Valorant, LoL'de. yüz ve yüz yirmi F P S arası. Yani Valorant'ta yüz on falan. İşte LoL'de yüz yirmi falan alırsınız. C S G O'da da yüz, yüz beş, yüz on civarı falan alırsınız. yüz ile yüz yirmi arası. Bu üç oyunda yüz ile yüz yirmi arası F P S alırsınız beş bin altı yüz elli beş liraya. Ryzen üç bin iki yüz A F ile G T bin otuz. Şimdi bunun işlemcisini yükseltirseniz, işlemcisini bin iki yüz A F değil de şimdi ne varmış burada? Sadece G T bin otuz var. Bunun işlemcisini bin altı yüz A F yaparsanız yüz kırk dört F P S alacaksınız. Rahat bir şekilde yüz kırk dört F P S alabilirsiniz. Düşük ayarlarda ama bakın bunların hepsini düşük ayarlarda söylüyorum. bin seksen p'de Ve düşük ayarlarda. Şimdi bununla yüz kırk dört F P S alabileceksiniz altı bin altı yüz on liraya diyor. Yani fiyat inanılmaz pahalı. Ryzen beş beş bin altı yüz G'ye bakalım. Ryzen beş beş bin altı yüz G ile yüz kırk dört F P S alabiliyorsunuz evet, ama, e, yedi bin iki yüz lira verip sadece işlemci alacağınıza işlemci ekran kartını alın, ikisini birlikte ve altı bin altı yüz liraya çok daha iyi bir sistem alabilirsiniz. Çünkü sadece işlemciyle olmaz. Yani zaten aynı F P S alıyorsunuz. Bu, bu sadece işlemciyle yüz kırk dört F P S veriyor. Bu işlemci ve ekran kartıyla birlikte yüz kırk dört F P S veriyor. Yine bu daha önemli ve daha ucuz. bin lira daha ucuz. Mesela bunun içindeki işlemciyi Ryzen beş bin altı yüz A F yaparsanız yüz kırk dört F P S alabiliyorsunuz. Bu bilgisayar daha uyguna geliyor. Yani altı bin altı yüz liraya rekabetçi oyunlarda yüz kırk dört F P S alabileceğiniz bilgisayar. R X beş yüz altmışlıya gelince R X beş yüz altmış G T X bin elli seviyesinde bir kart. Hatta bin elliden daha düşük veriyor diye biliyorum. bin elli ile yarışabilir bir kart. yedi bin yedi yüz altmış altı liraya böyle bir bilgisayar. i üç on bin yüz beş F işlemcisi darboğaz yapmaz. Okey, yedi bin yedi yüz altmış altı liraya. Bunların hepsi zaten R X beş yüz altmış kaça kadar gidiyor? Ryzen beş beş bin altı yüz G demiş. Zaten bunun aynısı var. Bu şekilde R X beş yüz altmışlı bilgisayarlar on bin liraya kadar. on bin liraya geldiğimiz zaman işte on bir bin üç yüz liraya i beş on bin dört yüz F'li bilgisayarımız var. Onun dışında zaten aşağısı uçmuş gitmiş. yirmi bine kadar, otuz bine kadar çıkıyor. Evet, inanılmaz rakamlara çıkıyor. üç bin altmış Ti'li bilgisayarlar bir zamanlar on beş bin iken şu an otuz bin olmuş. otuz bin liraya çıkmış arkadaşlar. Yani inanılmaz kötü bir dönemdeyiz. Şu anda aslında size sistem seçmiyorum ve fiyatların halini gösteriyorum resmen. Yani bu kadar pahalı olamaz yani. Bu kadar pahalı almayın. beş bin altı yüz on dört liraya Ryzen üç bin iki yüz G T bin otuz koymuş. Mesela şuna bakalım şöyle. Bak bu adam bin iki yüz A F'ye bin otuz, beş bin altı yüz, o da beş bin altı yüz arkadaşlar. Yani burası da aynı fiyattan, aynı boktan devam etmiş. Mesela şu bilgisayar. Şu bilgisayar alacağınızda mesela i üç on bin yüz var, G T bin otuz var, altı bin sekiz yüz lira. altı bin sekiz yüz liraya şunu alabilirsiniz. G T bin otuz ve Ryzen beş bin altı yüz A F ile alabilirsiniz. Gerçi aşağı yukarı aynı F P S'i verecek ama en azından altı çekirdekli bir işlemci alırsınız. Oo bak, Ryzen üç bin iki yüz G T X bin altı yüz elli. Mesela adam buna sekiz bin yüz üç, yüz sekiz bin yetmiş beş lira demiş. sekiz bin yetmiş beş lira. Bunu da arttır. Arkadaşlar bu bilgisayarı alabilirsiniz şaşırtıcı derecede şu anda. Yani şu anda uygun fiyatlı bu bilgisayar. Ne kadar boktan fiyatları olsa da sekiz bin sekiz yüz lira şu an bu bilgisayar uygun.
bin altı yüz A F'li. Bak U S B adaptör falan da veriyor. Bak C P U soğutucusu var. Ryzen beş bin altı yüz ile alabilirsiniz. Güzel olur yani. Bunu bir köşeye koy. Bu bir köşede dursun. Hatta <clears throat> bunu da koy bir köşeye. A P U sistem almayın zaten. A P U sistemin hiçbir karı yok şu anda. A P U sistemin bir karı yok maalesef. Mesela şunu deneyelim arkadaşlar. Şunu bir bin altı yüz elli yapsak ekran kartını. Ne oluyor? Bir görelim hep beraber. dokuz bin altı yüz lira oluyor. Yok. Game Garage azıtmış. Game Garage baya baya azıtmış. sekiz bin kaç lira dedik? sekiz bin sekiz yüz otuz yedi lira dedik, evet. Şu anda şu bilgisayardan bir karşılaştırma yapalım. Mesela bin altı yüz A F ile G T X bin altı yüz elliyi sekiz bin sekiz yüz lira alıyoruz. Bu bir averaj olsun. Yani bu bizim minimum değerimiz şu anda. Ben en düşük fiyat diyorum ama adam kafasına göre koymuş. Niye böyle bu? Demek ki yok. İtopya'da yok demek ki. Buradan bakalım. Ryzen beş bin altı yüz A F ile bin elli Ti'yi yedi bin dokuz yüz liraya vermiş. Yaklaşık dokuz lira bin lira fark var. Peki içindekini değiştiremiyoruz. Bu da aslında iyi şu an. Bak i üç on bin yüz beş F'li dokuz bin iki yüz doksan liraya vermiş. i üç on bin yüz beş F Ryzen beş bin altı yüz A F'den daha iyi oyun performansında. Ama dokuz bin üç yüz liraya verdiği için mesela bu adam sekiz bin sekiz yüz lira, aradaki fark beş yüz lira fark var. beş yüz lira farkla kaç F P S, on F P S falan fazla alacaksınız. Aslında bu düşünülmesi gereken bir şey. Yani hemen yanında bin altı yüz elli ve on bin yüz F'li bilgisayar iki yüz lira daha fazla kötü performans olmasına rağmen. Bak mesela Ryzen beş bin altı yüz A F ile bin altı yüz elli dokuz bin altı yüz liraya satılmış. Burayı da eleyelim. Sinerjiye bakalım. Sinerjide Ryzen üç bin iki yüz G T bin otuz altı bin yüz lira. Bunda i üç on bin yüz beş F var. G T X bin altı yüz elli var. Bakalım Asus Phoenix. Bunlar ısınan bir ekran kartı aslında ya. Mesela bundaki de, bundaki de Asus Phoenix. Yani bu ekran kartlarını önermemem lazım normalde ama kasanın hava akışı güzel mi? Kasayı da bilmiyorum. Yani bunun için bir soğutmaya ihtiyaç duyabilirsiniz ya. Ekstradan bir soğutma çabalarına girmeniz gerekebilir. Bunlar bir seksen doksan dereceyi gören kartlar çünkü. Ya aslında çok kafaya takmazsanız bir sıkıntı olmaz aslında da çok kafaya takarsanız benim gibi, mesela ben seksen dereceye geçerse falan sinirimi bozar yani, onu indirmeye çalışırım. Ama yani öyle kendi kendine yanacak kartlar değil, bozulacak kartlar değil. Sadece sıcaklıkları fazla gidiyor birinin diğer ekran kartlarına göre. Daha fazla sıcak çalışıyorlar. Ryzen üç üç bin yüze bin altı yüz elli demiş. dokuz bin lira olmaz. Burası zaten sal gitsin burayı. Yani elimizde elle tutulur dokuz bin sekiz yüz lira demiş. Bu da bay bay. Bir saniye şöyle yapalım. Mesela bu adam bin elli Ti ile Ryzen beş bin altı yüz A F'ye sekiz bin lira demiş. yedi bin dokuz yüz elli iki T L. sekiz bin sekiz yüz otuz yedi T L. İçinde bin altı yüz elli var. Artı Ryzen beş bin altı yüz var. Ve burada Ryzen üç bin iki yüz A F Ve G T bin otuz beş bin altı yüz altmış sekiz T L. Bunu bin altı yüz A F ve G T bin otuz yaptığımız zaman altı bin altı yüz liraya denk geliyor. G T bin otuz ile bin altı yüz ellinin arasında iki bin lira fark var. bin elli Ti arasında da bin beş yüz lira fark var. Yani şu an alınabilir bilgisayarlar bunlar yani başka bilgisayar yok. i üç on bin yüz beş F Ryzen beş bin altı yüz A F'ye göre bir on F P S fazla verebilir. on on beş F P S fazla verebilir. Ona rağmen mesela şu an bin lira fark var. Bunu da elememiz gerekiyor normalde. Şöyle. Bu üç bilgisayar alınabilir seviyede şu an. Yani onun dışında diğer bilgisayarlar inanılmaz pahalı arkadaşlar. Ve çok acil değilse, çok sabırsız değilseniz şu saatten sonra bilgisayar alınmaz. Alınsa bile asgari maaşın artması gerekiyor. Yani insanların kazandığı paranın artması lazım şu an. İnsanların kazandığı para artmadan şu anda piyasada elle tutulur bir şey almak mümkün değil gibi gözüküyor. Mesela şu fiyatlar, şu bilgisayarlar şu fiyatları hak etmiyor. Çok inanılmaz pahalı dereceye geldiler. Ve bizim aldığımız asgari maaşımız hala sabit. iki bin, üç bin lira. üç bin lira asgari maaşla bu bilgisayarları alamazsınız. Yani kazancımızın yüksek olması lazım ki bunları alabilelim. Şu anda bu şekilde. Şu üç bilgisayar öneriyorum size. Başka bilgisayar alınmaz yani. Tek tek topladığınızda aslında daha uygun fiyata alabilirsiniz. Tek tek topladığımız bilgisayarı da zaten paylaştım. dört bin beş yüz liraya toplayabiliyorsunuz. Onu da izlerseniz bir şeyler kapabilirsiniz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hafta tekrar, bir sonraki haftada tekrar beraber olacağız. Takipte kalın.